Şimdi Fenerbahçe taraftarı öyle bir hale gelmiş ki bu rezalet derbiden sonra. Bak bu rezalet diyorum. Derbi rezaleti yani. Bu böyle bir mağlubiyet değil. Bu bir rezalet. Bu bir rezalet mağlubiyettir. Bu rezaletten sonra tüyleri diken diken olmuş Fenerbahçe taraftarı her şeyden huylanır abi. Her şeyden nem kapar. Futbolcunun yürüyüşünden, verdiği demeçten.
Nem kapar, evet.
Kapar abi, kapar. Çünkü adam büyük bir travma yaşamış. 10 kişilik takımdan 15 dakikada 4 tane gol yemişsin. Kendi sahanda 50 bin kişinin önünde.
Murat Aşık çok beğendiğim bir isim. Çok severek dinliyorum Murat'ı. Bunu açıklayabilecek kelime olmadığını dile getirdi. Bakalım sen bunu kelimelere nasıl dökeceksin Abdülkerim abi? Çok merak ediyorum. Kısa bir aradan sonra. Hangi kelimelerle bu travmayı özetleyeceğini çok merak ediyorum doğrusu.
Şimdi travma mı bu? Bir kere yani mesela bana travma gibi gelmiyor. Çünkü ben çok alıştım. Yani <laughs>
Beşiktaş 10 kişi kalan Beşiktaş'tan 4 yemeğe mi? Neye alıştın abi?
bu tip travmatik dediğin olaylara.
Ha, bu sezon mu alıştın yoksa?
Bu söz hayır, bu sezon değil. İşte onu anlatıyorum sana.
Okey, geçmişi var yani, bravo.
Tabii ki. Yani Fenerbahçe'nin başına ne gelmemiş? Yani şöyle ne gelmemiş? Şu son 10 seneye bir bakın. Daha öteye gitmiyorum. Daha ötesi de var da. Ben şu son 10 seneye bakın diyorum. Şimdi bu takımın başına neler gelmemiş? Yani ne maçlarda garip şeyler olmamış. Mesela bir Denizli maçı yaşamış. Değil mi? Denizli'de. Maç bitmek bilmemiş. Maç oynanmıyor zaten o aralar falan filan. Mesela bir Bursa'nın şampiyon olduğu bir gün yaşanmış. 50-0 bitecek maç 1-1 bitti. Şeyde, İstanbul'da. Fenerbahçe Trabzon maçı. Olacak şey değil. Ve o gün Bursaspor şampiyon oldu. Fenerbahçe son maç ikinci şampiyonluğu kaçırdı Denizli'den sonra. Ya Fenerbahçe'nin başına ne gelmemiş abi? Bakıyorum. Yani seyircisine yaşatmadığı hangi travma kalmış? Ya anladın mı? Dolayısıyla Beşiktaş maçında yaşanan olay o anlık öfkelendiriyor ama ona da hazırlıklıyım. Yani şimdi kendi ruh halimden bahsediyorum burada, değil mi? Alışık olduğum için artık çabuk atlatıyorum. Eskiden yıkılıyordum. Şimdi Fenerbahçe bu ya, olur. Yapar. Öndeyken bile başımıza bir şey gelecek diye maç seyrediyorum, bu haldeyim. Maç bitince artık eskisi kadar kahrolamıyorum. Çünkü alıştırdım kendimi acıya. Tamam mı? Fenerbahçe maç kazanınca çok da sevinemiyorum. Tamam, bu hafta kazandık ama ileride mutlaka biz patlarız düşüncesi var. Dolayısıyla ben insan olarak, Fenerbahçeli olarak sevinme duygumu kaybetmişim. Üzüntü duygumu kaybetmişim. Üzülemiyorum. Artı ben çok öfkeli bir adamımdır biliyorsun. Hele Fener maçlarında çok öfkeliyim.
Fenerbahçe yenildi mi sağa sola saldırırdım çocukluğumdan beri. Şimdi sağa sola saldıranları teskin ediyorum. Yapmayın çocuklar, futboldur bu, dostluk, kardeş, barış, alt tarafı bir maç demeye başladım. Öfke duygumu da kaybetmişim. Ve bütün bunları merak ettim. Melih, araştırdım biliyor musun? Araştırdım. Bende bir hastalık var. Bana ne oldu diyorum. Ben niye bütün insani duygularımı kaybettim Fenerbahçe sayesinde? Üzülemiyorum, öfkelenemiyorum, gülemiyorum, sevinemiyorum, kızamıyorum. Bütün bu duygular bende yok. Tıpta dedim bunun karşılığı var mı? Var. Öğrendim.
Neymiş?
Alexitimisi.
Alexitimisi.
Timisi değil, timi. Aleksitimi. Açsın baksın bizi dinleyenler Google'dan.
Aleksitimi.
Girin bakın.
Bak bakayım Aleksitimi ne yazıyor?
Aleksitimi diye psikolojide bir hastalık var.
Google'a bakayım. Serdar Aziz sana bütün şeyi öğretti.
Ne?
Hastalıkları öğretti.
O fiziksel rahatsız.
O fiziksel hastalıkları. Şimdi bir de psikolojik şeylere girdik.
O. Evet.
Duygu körlüğü diyor.
Duygu körlüğü.
Buyurun.
Duyguları tanımlama ve açıklama konusunda subklinik yetersizlik ile karakterize olan bir kişilik oluşumudur diyor.
Ah. Gördü mü beni? Gördü mü?
Eyvah.
Daha tıp tabirleri var abi ama oraya girmeyeyim ben.
Eyvah.
Girme. Hayır, onu ben araştırdım oğlum. Ben kendi durumdan ben Aleksitiminin bir üst boyutu şizofreniye kadar gidiyormuş.
Anlayamayız.
Allah korusun. Anladın mı? Ben milyonlarca Fenerbahçelinin artık aleksitimi diye bir hastalık olduğunu düşünüyorum. Bende var. Bende var. Açık söylüyorum, ben aleksitimiye yakalanmışım. Haberim yok.
Dinleyicilerden Alex gittikten sonra başlayan bir hastalık sandık diyen var.
Öyle evet. Ben de ilk öyle zannettim. Ben bunu ilk bana söylediğinde bana söylediğinde Alex mi, Alexsizlik mi abi dediler.
Çok güzel ya.
Alexsizlik mi seni bu hale getirdi? Ben de dedim espri yapıyor diye. Sonra Google'a bir girdik. Böyle bir hastalık var işte çocuğun dediği gibi. Duygu körlüğü, duygularını tanımlayamama. Anladın mı? Yani şu anda benim mesela odun gibiyim. Mesela Beşiktaş'tan şey yani odun derken şöyle.
Estağfurullah.
Mesela Beşiktaş 4-1 bitti ya maç. O ara ben bir kütük. Hani ağaç kesiyorsun ya kütük. Odun gibi beni sobaya atsan canım yanmaz.
Hislerini kaybettin.
Hislerimi kaybettim ki bu.
Heyecanımı kaybettim diyor.
Evet, her şeyimi kardeşim, her şeyimi. İnsani vasıflarımı, gülmeyi kaybettim, öfkeyi kaybettim. Demek ki ben neyim dedim psikolog arkadaşlarıma. Baktılar sen dediler Alex Timi'sin. Alex miymişim ben? Ben bunu öğrendim. Yazık yani, vallahi yazık. Ya abi böyle bir şey olur mu ya? Yani maç söyledi öndeyken diyorum ki mutlaka bir şey olur diyorum. Dün Kayseri maçında bile öne geçtik ya Emre Mor'un harika golüyle. Korner oldu mesela, dedim ki illaki birisi dokunur şimdi. Abi dokundu herif, gol oldu, 1-1 oldu. <laughs> Ha dedim. Mesela üzülmem lazım değil mi? Anlamsız bir <laughs> diye bir ha bak biliyordum ben diye. Bu durumdayım. Bunun adı Alex Timi'ymiş. Sen de öğrendin Melih'ciğim.
Ben, Allah razı olsun.
Ben evet.
Bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum.
Estağfurullah. Ben de öğrendim canım, öğrendiğim için söylüyorum. Dolayısıyla hani travma, Beşiktaş maçı bir travma mıydı falan filan, birçok insan için travma olabilir. Benim için travma olmadı. Çünkü ben bir Fenerbahçeli olarak ne travmalar yaşadım son 10 yıldır. Ne travmalar. Bu yanında hafif kalır yani.
Ha, maçın bu şekilde kaybedilmesi, bu şartlarda kaybedilmesi ise teknik taktik analizlerle falan açıklanmaz. Açıklanır. Açıklarsın. Tamam mı? Laf kalabalığı yapmak kolaydır. Tamam mı? İşte Beşiktaş orada hamle yaptı, Şenol Güneş onu çıkardı, Redmond'la Maxim'i aldı. Fenerbahçe o ara da şey yapamadı, dağıldı. Efendime söyleyeyim. O 50 tane tutmadı.
Orta sahayı kalabalık tuttu.
Evet, defans çok öne etmedi, öne çıktı falan filan.
Kanatları iyi kullandı. Defans derinliğine dikkat etti. Geçiş oyunları.
Bunu anlatırsın neden olduğunu.
La Fontaine'den masal.
Tabii ki bu binde bir olacak. Binde bir olacak mistik olaylar vardır bazen futbolda. Mistik. Onu böyle teknikle, taktikle, hocanın hatasıyla, öbür hocanın başarısıyla açıklayamazsın. Yıllar önce bir Galatasaray maçı aklıma geldi. Hepiniz şimdi hatırlayacaksınız. Johnson frikikten bir vurdu.
Ali Sami Yen.
O zaman Emre Belözoğlu Galatasaray'da oynuyor. Barajda sırtına çarptı. Bak hiç unutmuyorum, kaç sene önce. Gol oldu, Fenerbahçe 1-0 kazandı maçı.
Ki basket maçı olacak deniyordu.
Maç öyle de olurdu. Maçı seyrettin mi?
Çünkü Galatasaray çok iyiydi o dönem.
Fener de çok kötü.
Evet.
Ben bir de maçı seyrettim. Maçta hakikaten öyle oluyor.
Johnson vurdu, Emre'ye çarptı, gol oldu.
O tarafa gitmiyor.
Hem de kaç metreden.
Evet ve Galatasaray onlarca gol kaçırıyor. Onlarca. Şimdi bu taktikle teknikle açıklanır mı? O gün kaderi çizilmiş. Dolayısıyla bazı şeyler bu işin de mistik boyutu, Fener Beşiktaş derbisinin mistik boyutu Redmond'tu kardeşim. Redmond. Tamam mı? Bu 15 dakika içinde, 10 dakika içinde dünyanın hiçbir oyuncusu, Messi çarpı Messi bile 3 tane o muazzam işi cuk diye oturtamaz. Oturtmaz. Ya bir parça alttan gider ya bir parça yandan gider. Anladın mı? 15 dakikada 4 tane Messi'yi üst üste koy. 15 dakikada o 3 tane muhteşem işi bir anda cuk diye oturtamaz. Hepsini oturttu kardeşim. Hepsini, hepsini. Attığı orta mesela. İnan Türkiye'de Türk futbolcusu öyle orta zor atar. Samet kapatmış açıyı, açısı da yok.
Cenk'e attırdı.
Evet, ilk kafa golü. O ortayı onun önünden sert. Bir de yükseklik falan hepsi onun. Biraz yüksek atsa olmaz. Biraz alçak atsa olmaz. Biraz sertliğini kısa atsa o kafa o kadar çıp diye gitmez. Her şey dört dört oturdu. Arkadan Cenk'e attı ikinci goldeki ara pası. Kur'an çarpsın Maradona zor atar. İnanılmaz bir yılan gibi kavis aldı top. Üçüncü gol orta sahadan driplingi gidişi, Salah'a çalımı, çalımdan sonra uzak köşeye çınk diye vuruşu. Ulan biraz yani o yorgunluktan sonra binlerce öyle pozisyonu vardır Redmond'un, ya avuta atmıştır ya kalecinin üstüne gider falan. O da cuk oturdu. Hepsi 10 saniye 12 dakika içinde gerçekleşti bunların. Hepsi. Bunu bana öyle yetenekle falan, evet Redmond yetenekli zaten adam, affedersin hamal olsa yapabilir mi bu işleri? Tabii ki yetenekli bir adam. Ama dünyanın ben en yeteneklisi bile 10 dakikada 3 tane iş böyle üst üste olmaz. Bu neymiş meğersem? Olacak. Olacak. <laughs> Fenerbahçe'nin başına bu da gelecek. İşte bu mistisizm denilen hadisedir. Mistikler, mistik olaylardır.